YouTube'a yeni bölüm. Visage kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çayınız çereziniz hazırsa başlıyoruz. Ya teyze git işine ya. Git. Benim canım sıkma. Benim canım sıkma. Parmaklarını ezerim orada. Akıl sağlığımı etkiliyor. Akıl sağlığımı etkiliyor. Ama benim o sağdaki merdivenden geçmem lazım. Nasıl olacak? Peki bakmasam ona. O zaman buradaki odaya gir diyor bana mecbur. Girelim. Allah belanı versin. Abi sesler çok arttı. Sesler çok arttı. Sesler çok arttı. Sesler çok arttı. Ben üste çıkıyorum. Bebek odası. Bebek, bebek odası. Bebek odası. Bebek odası. Burada burada. Burada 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 burada. Kapa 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 kapa. Kapat. Kapat. Evde yokuz. Işık. Lan ses geliyor lan. Akıl sağlığım çok kötü. Akıl sağlığım çok kötü. Ee, etkileşime gir. Parçalar eksik, evet. Eksik eksik farkındayım. Takacağım. Bir. Bak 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 gördün mü? İki. Kaydetti bak. Onu burada kullanamazsın. Neden? Bir üç tane daha parça lazım. Üç tane daha parça lazım bize. Üç tane daha. Üç tane daha. Bunu tamam. Tamamlayacağız. Oyunu kaydet. Biz de bir kaydedelim. Okey. Ona güvenmiyorum çünkü. Bebek odası. Bebek odası. Bebek odası. Bebek. Buralara bakalım. Belki bir oyuncak buluruz. Aha. İncele. Yok. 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 Sıkışmış. La gitti hadi be, yürü git işine. O kadar da değil ya. Yanmıyor. Ulan dilim damağım kaptı ya. Aşkım bir su. Burada bir şey var mı? Orada hap da bulmamız lazım ha. Öyle. Hap görürseniz deyin bana. Hap hap. Ya neye baktım şimdi, bırak. Korku ayrımında. Ha bu tuvalette cennet hap oluyordu ya buralara bir yerler. Lan ışık. Mal. Bu ne? Abi her şeyi elime alabiliyorum. Çok kötü bir şey bu. Bence şuradan gideceğim.
Bence şuradan gideceğim. Bence şuradan. Şuradan gideceğim. Bence buradan. He? Etkileşime gir, etkileşime gir. Oraya geri dönmek için nasıl sebep yok? Geliyor ama geliyor, geliyor, geliyor. Gelemiyor. Demek orayı hallettiğimiz için artık daha giremiyoruz oraya. He, doğru. Pusulayı unuttuk. Hadi pus. Ne oluyor? Ne demek bu? Ne demek bu? Ne demek bu? Aşağı iniyorum, aşağı iniyorum, aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Aşağı, aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Kafama sıkmam lazım. Evet, evet, evet. Silah odasını bulacağım. Dur. Çakmak boş. Eyvah sıçtık. Geldi. Ulan gitti zannettim var ya. Allah gitti zannettim ya. Tamam yukarıdan başlatacak bizi zaten. Şeyden başlatacak. Sıkıntı yok. Ee, burada burada direkt pusulayı takip edeceğiz, tamam mı? Bak. Pusula nereye gösteriyor? Pusula dursana pusula. Pusula delirdi. Pusula delirdi. Bir bıçak alınmış gibi gözüküyor. Abi hiçbir yere atamıyoruz ya. Bence aşağı. Akıl sağlığım ciddi derecede düştü. Akıl sağlığım düştü, akıl sağlığım. Televizyon önüne durayım da. E geliyor. Bıçak karıdı abi. He. Gitti tamam gitti. Pusula nereye gösteriyor? Sol. Sol. Abi şurayı şurayı kırmamız lazım ya. Of kardeşim ama her yerden ses şöyle böyle olmaz ki ya. Kim? Ama olmaz ha böyle ya. Bebek parçaları arayacağız. Bebek parçaları. Ananı sikerim. Ya ama böyle olmaz ama ha. Git git git. Ama ya yeter daha. Bir kafamıza sıkmamız lazım. Bir bırakmadı ki gidelim o tarafa ya. Silahla kafamıza sıkıp olan biteni göreceğiz hayalde. Direkt aşağı, direkt aşağı, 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 aşağı. Gir.
Gir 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 gir. Balyozu da bulmamız lazım hayret. Tamam. Şimdi bak şimdi biz nereye gidiyorduk? Abi korkudan unuttum, böyle bir şey yok ya. Ha kafamıza sıkacağız, kafamıza. Kafamıza. Herkes korkudan unutmuş. Kimse hatırlamıyor ki ne yaptığımızı. Neresiydi orası? Şimdi bir bakalım, olayları bir öğrenelim bakalım. Ben de orada çikolata yiyeyim. Adam bıçaklanmış. Orada bir detay var. Bıçak eksik. Not var. Notu biz aldık mı? Kapıdan çıkacaksın diyor. Kutudan bir şey alacaksın. Anladık mı? Hmm. Ya teyze bir sal ya. Adamın yanına, adamın yanına. Şuradan mı gidiyorduk adamın yanına? Üst kat, aa, üst kattaki mavi kasalı odadaydı. Ee, yanlış geldik. İnşallah orada değildir. Nene burada. O zaman mecbur buraya girecek. Çakmak yok. Ee, aynen. Bu da mı sıkıştı? Eyvah, sıçtık o zaman. Sıçtık o zaman. Sıçtık. Sıçtık, sıçtık. Sıçtık. Sıkışmış. Hepsi sıkışmış. Hepsi. Allahümme ya Rab. E ne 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 ne? Bu sıkışmış. Bu da sıkışmış. Sıçtık ümmeti Muhammed ya Rabbi. Bekleyeceğiz. Ölümü bekleyeceğiz.
George.
Ne?
George.
Ne George? Heh. Kimsin?
George.
He. Efendim? Ah! Aa. Işık yanma, ışık yanma, ışık yanma. Sıkışmış. Çık.
Come here.
Yok yok. Come here, come here yok. Come here, come here yok. Come here, come here yok. Ben oraya come here'a girersem come shut olur bana. Olmaz, gelmem, gelemem. Anam beni yabancılar konuşma dedi. Git git git. Işık yanma ya, ışık yanma.
Come here.
Olmaz, come here yok. Öyle bir şey yok.
Come here.
Ay, çok ciddi söyledi. Geliyorum. Geliyorum.
Come here.
Ha, geldim. Orospu çocuğu niye gelince öldürüyorsun? Madem öldüreceksin niye çağırıyorsun? <laughs> Madem öldüreceksin niye çağırıyorsun? Hadi çağırdın niye öldürüyorsun? Bence bunların yaşanması gerekiyor. Yaşatıyor bize. Ben öyle düşünüyorum. Madem sikeceksin niye çağırıyorsun abi ben? He, aynen öyle. Efendim? Hadi geldim gene. Ha, sektir git. Buyur. Aynı senaryonun bir tane daha. Giriş, giriş kattan başta her odaya gir, aynaya girmeden. Hayır. Tamam, bu mevzuyu biz yaşayacağız burada. Yaşayacağız, yaşayacağız. Yaşayacağız mecbur. Teyzeye bir dede bulmamız lazım.
George.
Esselatu vesse...
George.
Ne? Ne oldu? Aç kapıyı. Aç. Aç kapıyı aç.
George.
Sikerim. Zorcunu da seni de. Benim adım Sergen. Aç. Aç. Açma. Ama hacı.
Come here.
Olmaz. Ama ışık yok, bir şey yok. Beni her oraya aldığında öpüyor beni ya. Böyle olmaz.
Come here.
Tamam geldim teyze. <laughs> Ha, böyle olmaz ki ya. Ee, bence herhalde orası tuzak. Onu yapmamamız lazım. Gitmesen olmuyor. Aynen öyle, gitmeyeceğim. Orası bence tuzak. Bence de gitmemem lazım Gamze. Kapıyı kapat. Kapat. Siktir git. Ama bu da burada bekliyor. İşin bok tarafı o. O zaman buradan gireyim. Ben okuyamıyorum. Aa, kaçabiliyorum yanından. Ulan iki saat niye cebelleştik ya? Al işte buldum. Yok lan burası değildi. Yok lan. Karşı oda, karşı oda, karşı oda, karşı oda. Şura yok. Neresi? Ha şura, şura, şura. Mavi kasalı oda bak. Mavi kasalı oda bak. Aha buldum. Aha. Buldum. Ne yapsam şimdi burada? Bıçak alınmış gibi görünüyor. Tamam. Bir şey bildiğiniz yok. <clears throat> Kilitli, kilitli hangi kanal açtığına dair bilgi yok. Allah Allah. Arkada kutu var dedi. Nerede kutu var dedim ya. Yine ben çözdüm. Açamıyorum ki, açamıyorum ki şunu. Adamın yanında kağıt vardı, şimdi yok. He doğru diyorum Mira. Adamın yanında videoda kağıt vardı, şimdi yok. Oğlum kağıt şu ya. Alma bu mu? Acaba çikolata mı yapsam? Çikolatalı süt mü yapsam? Adamın oradan arkadan masa üstünde küçük bir kutu var dedin. Nerede dedim ya, Allah şöyle bir şey ya. Üf, ne yapsam? Dalgayı adamın eline mi sokacağım? Birader kalk bir şey söylesen de ya. Yatıyorsun ölü gibi. Kalk hadi ya, numarası seni. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane bıçak yemiş. Eli kafalı gözüküyor. Ve masa üstünde kutu var. İçinden bir şey alıyoruz dedin ya. Belki elini bir şekilde açacaksındır. Hayır diyor ki. Allah aşkına klip al da at. Oyuncak bebekleri koy. Oyuncak bebekleri nereye koyacağım?
Abi nasıl gideceğim buna, elektrik yok ya. <clears throat> Pusula nereye gösteriyor? <clears throat> Tamam bıçak eksik. Tamam bıçak zaten kadının elinde. Serhat geliyor ikide bir bizi bıçaklıyor ya. Psikopat. Bir tane bıçak onda. Anladın mı? Bizim şu kapıyı açmamız lazım. Diğeri kimdi? Bir tane bıçak eksik. O da teyze de bizi öldürüyor devamlı manyak. Sen deliysen ben de deliyim ha. Sen deliysen ben de deliyim ha. Demek ki bak. Üç, bak şuraya iki tane parça taktım, tamam mı? Üç tane daha bebek parçası bulmamız lazım. Bak görüyor musunuz? Bak çeviriyorum. Eksik parçalar gözüküyor. Şunu takabiliyoruz mu acaba? Onu burada kullanamazsın. Bunu burada kullanamazsın. Hiçbir şey takamıyor. Onu burada kullanamazsın. Neyi kullanacağım? Abi bir el bomban olsa rahatlayacağım. Vallahi rahatlayacağım İsmet ya. Tek el bombasına ihtiyacım var. Tek. Bir tane el bombası benim bugün işimi çözer. Bütün stresimi alır. Bak stresten ayak parmaklarım aynen şöyle duruyor bak. Heh. Kasıyorum böyle masanın altında. <laughs> Aha ilaç buldum. Lan sanki içime doğdu ya, bok iyi. Çok iyi. Bir de bir çakmak bulsam. Bu ne? Dildo mu? Ne bu? Profesyonel dildo. Ha, şuradan gideyim ben. Şuradan gideyim ben. Şuradan gideyim ben. Ne kanser ölmüş. Hayır oyun çok iyi ya. Aha. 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 Bak. Ne oluyor? Çakmak lazım. Göte geleceğiz. Ses attı, doğru diyorsun. Ne oluyor? Ananı sikeyim, çiçekten korktum. Buradan mı gideceğim? Abi bir şey görmüyorum ki. Tüylerim var ya. Çakmak lazım bize. Evet Gamze, bize çakmak lazım. <laughs> Tüylerim diken diken. Götümün tüyleri bile diken diken şu an var ya. Uf. Bebek sesini hiç sevmiyorum. Sus! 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 Nasıl susturacağım? Abi gidemiyorum. Soldan deneyeyim de. O zaman koltukta götünün temas kesildi. Evet. Kesildi. Böyle içeriye doğru içeriye doğru götümü kasıyorum. Siz anladınız. Onu erkek de çok yapar. <laughs> Sus bebek sus. Seni lanet olası nigga. Abi kapı da gitti. Her tarafı kara...
Ha. Bir şey anlamadım oradan ya. Abi çakmak lazım. Hiçbir şey görmüyorum. Belki şuralarda bir şeyler alacağız. Göremiyorum ki. Tıklayayım böyle sağa sola tıklayayım. Belki elime dildo mildo bir şey gelir ha. Hello? Abi sürekli ile tutuyorum ya. Böyle olmaz ki. Alt kat. Aşağı iniyorum ben, sıkıldım. Aşağıya gel aşağıya. Neredesin? Kapıyı açabiliyoruz mu? Sıkışmış. Ama hepsi sıkışmış, böyle olmaz ya. Çakmak var mı? Ya bir dur. Çakmak. Video kaset okuyabiliyor. Takabiliyoruz mu şunlardan? Yok, takamadım. Video kaset okuyabiliyor. <clears throat> Meyve suyu olacak bu gidişle. Teyze de meyve suyu zaten. <laughs> Ya. Onu şişe boş tutmaya gerek yok. At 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 at. Bunların arkalarına bakalım. Belki şifre. Ana, Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu'nun gençliğini buldum. <laughs> Sana oyuncak lazım. Evet. Bana oyuncak lazım. Evet. İmarro ya. Heh. O bebek yatağına koymak. Evet. Bir de işin bok tarafı ne biliyor musunuz? Şurada da bir ayna var ve biz bu aynayı kıramıyoruz. Biz bu aynayı kırsak mevzuyu çözeceğiz bence. Of of. Kömür gibi yanıyorum. Of of. Yanmıyor. Ampul ile onar mı? Ha, ampul. Ampul ampul. Onaralım şurayı, dur. Ampul kırık değil. E niye yanmıyor o zaman? Pit üstüne mi? Ekrem dışarı çıktım, ilk hedef sensin. <laughs> Allah Allah. Ne güzel yağmur ya. Aynı Rize'nin yağmurları ya. Oğlum her tarafa zincir ördü şey gibi anasını satayım ya. Nazi kampı gibi. Çakmak. Aa şu bir, bir dakika bir dakika kahve yapacağız dur. Işık ışık ışık ışık. Heh, heh, dur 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 dur. Ha, dur bir kahve yapalım kendimize. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Abi ampulü bırak, ampulü tut şimdi. Gel. Gel buraya.
Tamam. Düzelsene oğlum. Heh. Tamam. Bırak. Tamam. Ee, su mu kaynatsam? Şu, şu kahveyi koymamız lazım. Tamam mı? Bunu bunun içine mi koyacağım? Eritecek miyim? Oğlum bir sürü bardak almışım. Ben ne yapıyorum ya? At abi bardakları. Suyu açabiliyor muyuz? Ah şu tavayla vurabilsem ona var ya. Bence peşimize bir bardak alalım. Abi birçok dijital ekranda üç yüz otuz üç yazıyor. Neden? Ocakta ve mikrodalgada. Değirmeni al, kahve değirmenini. Bak doğru da üç yüz otuz üç burada, üç yüz otuz üç burada. Kahve değirmenini burada kullanamayız ki Bünyamin, ne alaka? Bizim şu kahveyi mi yapmam lazım? Aa bir dakika bir dakika. Şey olabilir mi? Teyzenin teyzenin özel mutfağına gitmiştik ya. Şöyle karanlık bir mutfak, ortada masa var, şurada solda kırmızı radyo var. Or- oraya gidip mi acaba? Orada mı acaba kahve yapacağız, ona özel bir kahve? Olabilir mi? Bir daha malzeme, bak bak ne diyor? Bir daha malzeme ile sütlü çikolata yapabilirsin. Kahve, tamam, sütlü çikolata. E, süt. Süt dolapta olur. Süt dolapta olur. Aha süt. Aha biraz süt buldum. Hmm, nefis. Buyurun abi. Buyur abi. Biraz süt koyalım. Aha. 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 Etkileşime gir. Aha. Buyur. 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 Önce sütlü kahveyi mi içersiniz, s**siniz, yoksa önce s*** sonra sütlü kahve mi içersiniz? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Pasta var ya, pasta. Ne? Hadi seçin birini bakayım. Abi ben önce <laughs> sonra kahveyi içeriz. Aha pişireceğiz bak. Bence şu an doğru gidiyoruz, kaydetsek. Sonra kahveyle bir sigara içerim var. Öf. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Buyur. Şartel at. Kahve de gitti. E ne oldu şimdi? Bir tane daha mı yapsam? Etkileşime. Kupa gitti. E nereye gitti? <laughs> Anlamına koyayım. Başka kupam yok. Al sağ kupa. Al. Bırak da bırak bırak. Kupa gitti. E tamam, kupa gitti. Kahve içemezsek Red Bull içeriz. Red Bull senden bir reklam alayım var ya.
A S M R Red Bull.
Bir dolap gönderse bana şişi ne güzel olur abi. Küçük dolap buraya koyayım.
A S M R.
Yok ya, kaç günde bir içiyorum ya. Her yayına bir tane de. Üç günde bir yayın açayım zaten. İki günde bir. A S M R. Ha sen duydun ben duymadım Gamze. Sana helal olsun.
Bir kere söyledim. Duy, sağırlaştım iyice.
Ben kulaklığım yüzde yüz o yüzden duymuyorum. Tamam kupa git bir kaydedelim dur. Bir kaydedelim. Başımıza iş alacağız. Okey. Pusulaya pusulaya bak. Pusulaya bak. Pusula düz gösteriyor. Soldan. Ama bu soldan mı buradan mı ama? Abi telefon da çalmaz oldu ya. Çakmak kalmadı mı? Çakmak kalmadı ya. O neydi ya? Aa. Aa. Eh, ha. Sen şey, e, hap. Ah. Şunlarla belki bebeğin bir şeysine takarız. Dur elleyelim hepsini. Bence kaydı durdu. beş dakika netten bakalım. Biz şu an doğru gidiyoruz ki. Şu an doğru gidiyoruz Gamze. Niye oyun bozanlık yapıyorsun? İlacı içtim senin yüzünden. Aldı aklımızı ya. Küllü niye yere atıyorsun? Gene ilaç içtim. Bir dakika şurada bakalım. Bence e, olmadığımız katta olduğumuz için dönüyor. Doğru katta olduğumuzda sabitleniyor. Sizin I Q'nuz buna yetmez. Benim I Q'm yeter. Bak şimdi. Balyoz en son elimizi yere bırakmıştın. Merdiven açamayız. O zaman yere bırakmışsak bizim malzeme dolabına gitti. Harika. Harikasın Bünyamin. Ama çakmağımız yok. Malzeme dolabı nerede? Ah, şuradan şuradan şuradan. Biz ne dedik? Dönembeşli dola, dönembeşli yoldan karşı tarafa geçiyoruz. Yani yani burası neresiydi? Arkadaşlar beni dinlemiyorsunuz ki. Ne demiştim size? Ne demiştim size? Yazarata gerek yok. Ne demiştim size? Boş konuşmayın. Bunun karşı odası nereye çıkıyordu? Bir odası mutfağa çıkıyor. Bir odası... Ya sizin nenenize at diyeyim ya. Cevap versenize. Bak. Buraya çıkıyor işte. Peki biz buradan ne alacağız? Malzeme dolabından balyoz. Balyoz alıp ne yapacağız? Aynı yerden geri döneceğiz. Camı kıracağız. Sonra neneyi al sana malzeme dolabı. Bak burayı artık ezberledim. Aha, aç kapıyı. Aha, bak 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 bak. Balyoz eline aldım.
He, bunu nasıl çıkardık şimdi? Nasıl çıkıyorduk buradan? Gençler. <laughs> Sus be kadın. Aha. Buradan da aşağıya atlıyoruz. Baba işi çözdü. Baba işi çözdü. Hep bunun enerjik şeyi sayesinde. Reklam almadan göstermem. Ha, buraya bir dolap gönderecek. Öyle bedava yok. Bedava yok, bedava. Şimdi balyozu aldık. Nereye gidiyoruz? Aynayı kırmaya. Aynayı kırdıktan sonra yeni bir etkileşim açılacak diye tahmin ediyorum. Kaydetsek önce. Bak şimdi bak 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 bak. Teyze. Ananı sikerim. Bunu hesap etmemiştim. Bunu hesap etmemiştim. Woo! Woo! Kır kır. İki elini alman lazım diye. Ne alakası var? Lan oğlum iki elini al. Oğlum. Önce kırayım sonra alayım. <laughs> Geliyorum. Aha. Deliği bulduk. Bak kaydetti. Gördünüz mü? Kafa zehir. Kafa zehir. Vay. Bunu kullanmak için iki elini alman lazım. Aha, bu gidecek şimdi ya. Nasıl depolayacağım ha bunu? Neyse buraya gideyim ya. Ama bir şey görmüyorum ki. Aa, bulduk bulduk bulduk. Aha bak. Ne aldım? Boş şişe kutusu. Ne yapacağız burada? Tablolarla etkileşime girmem lazım da bir dakika. Ama bunu bırakayım. Kafamda bir şey oluştu. Bebek odasında kundakta taktığımız oyuncak eşyalar vardı ya. Orada bir küçük delik var. Sizin göt neyse. O duvardaki delikten bakacağız. Oradaki tablolar vardı. Bence bunları ona göre sıralayacağız. Nasıl fikir? Aynen. Ha? Bak. Yerde ikilerle değiştireceğiz değil mi? Abo. Öyle değil mi? Bence öyle. Ama bırak şunu da gülüm ya. Balyozdan bence daha bir işimiz yok. Ama nasıl şey yapacağız? Orada üç tane vardı. iki tane delik vardı orada Bünyamin. iki tane delik. Bak. üç tane burada. üç, dört. Aha. Ses geliyor. Bak bak bak. Buradaki sekiz tablodan sekiz tablodan dört tanesini şuraya, üç tanesini şuraya takıp bir de burada bir otuz bir ne yapacağız burada? Hadi akıl üretin biraz ya. Hiçbir işe yaradığınız yok bu akşam. Niye böylesiniz siz ya? Bak başkasının chat'i ne güzel akıl veriyor. Hepsini bir alalım, yere atalım. Ne? Duvardaki delikten baktığında evet evet Serhat, ben de öyle söyledim. Ben de öyle söyledim. Tablolar vardı. Evet evet ben de aynısını söyledim.
Şimdi işin bok tarafı nasıl biliyor musun? Biz bunları hep karıştırdık. O odaya, o odaya tekrar <laughs> o odaya tekrar çıkmamız lazım.
Çok da sikimde.
Bir kayıt alacağım. Ne olur ne olmaz. İşin gücün her yeri dağıtmak. Hayır hayır. Hayır çıkma. Serhat geri alsana. Ben sana söyleyeyim. Söylesene Serhat. Ama iki tane delik vardı orada Serhat. İki deliğe bakmadık. Biz soldakine baktık. Soldakileri biliyoruz ama sağdaki deliktekileri bilmiyoruz. Nasıl öğreneceğiz? Hadi olayları çözmeme yardımcı olun. Yorumlarda bir. <laughs> Gülme la. Aleykümselam Ömür canım. Ah le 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 ah le yar. İki tanesi belirsiz yüz. Bir tanesi şuydu. Bence.
Abi ben görüyorum.
Hı.
Genişten aldığımda gördüm. Be- bak suratında sanki bez olan gibi doğru.
Tamam.
Ortadakiyle soldakinin yerini değiştir sadece.
Ha tamam. Okey. Açtık.
Açıldı mı kapı?
Açıldı, açıldı, açıldı.
Allah'ıma bin şükür.
<laughs> Hadi şimdi git.
<chuckles> Abi sıkıntıya girdim. Telefonla aradım direkt. Hiç WhatsApp siktim boş ver.
İyi yaptın. Burada durayım da ben yine kapatayım. Buradan çözemedim olsa söylersin. <laughs>
Tamam abi hadi.
Evet devam ki. Bu ne? Teyze yan Teyze yanmış. Aha! Serumu buraya takacağım. Serum torbası kayıp. Bak serum torbası almıştık. Aha buyur. Buyur. Bebek parçasını bulduk. Bak oyuncak güneş. Kaydetti. E bu kadar mıydı? Köşelerde bir şey var mı? Alacak mıyız torbayı? Ha, bence burası bu kadar. Tamam. Şimdi geri gidiyoruz.